Merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün miniş koleksiyonum var. Ee, burada gördüğünüz gibi miniş koleksiyonum var. Neyse biz başlayalım. Merhaba, ben yaşlı bir köpek miniş. Aralarındaki en favorim bu. Benim gri favorim. Aslında bu kahverengi yani ama olsun, yine de koydum. Ve benim favorim Pofu. Yani bu. Favori tavşan. Şimdi de sarıya geçelim. As yani sarı. Aslında biliyorsunuz ki şu birazcık kahverengiye çekmiş ama olsun. Ne yapayım? İşte. Bu da biliyorsunuz ki benim tarçınım. Tarçın. Ne haber? Tarçın benim kanal minişlerimden bir tanesi. Pamuk da şuralarda filanlarda. Bu da e, çiçek koleksiyonundan bir tane minişim. Neyse biz geçelim. Beyaz koleksiyonum. Gerçekten ben burada en sevdiğim şu e, şu miniş, Uğur böceği miniş, şu köpek miniş, şu ahtapot miniş ve kuş miniş. Bunlar böyle en favorim. Şurada da balık miniş var. Bunun ablası şurada. Morlar tarafında. Ve onda ikizi var. Ee, burada siyah koleksiyonum var. Maalesef iki tane siyah koleksiyonum var ve bunlar ikiz. Farklı tür olsa da. Çünkü renklerine bakar mısınız? Ben şöyle göstereyim. Çok güzel ikiz. Burada mavi koleksiyonum var. Evet, sadece iki tane. Ve şuradakinin ikizi şur, şuralarda bir yerlerde falan filan ama her neyse. İkizi var bunun. Şuralarda bir yerlerde işte. Çok tatlı miniş. Karanlıkta parlayan miniş. Ben buna galaksi miniş diyorum. Bu da çiçek koleksiyonundan bir tane miniş. Her neyse. Ablam. Kardeşim var, kardeşim var, kardeşim var, kardeşim var, kardeşim. Ve düştü. Ee, bunun sadece kardeşi yok. Ablası var. Yani şimdi ikizi. Şurada. İkizi. Bu da onun ikizi. Ha.
Ee, Galaxy minişin ikizi. Şunun ikizini göstereyim ben şimdi. Hiç benzemedi. Çok benziyorlar. Neyse. Ee, Moruş ve Bilge. Çok mu çok Bilge'ye <laughs> benziyor. Gözlük taksak yakışır. Renkli miniş koleksiyonu. Bu arada arkadaşlar pamuğumuz da bizim kanal minişlerimizden bir tanesi. Pamuk da ta, tarçın da şurada. Pamuğun ayağı yanlış. Normalde pamuğun ayağı daha şiş oluyor. Her neyse, bu da böyle bir tane miniş. Çok havalı. Buna da ben melek diyorum. Çünkü aslında bunun ayağı gelince böyle melek ayağı, tavuk ayağıydı. Turkuaz minişler. Aslında bu miniş değil ama ben bunu miniş niyetinde kullanıyorum. Turkuaz minişlerin büyük ikizleri. Bir sürü ikiz minişim var. Ama üçüz minişim de bir tane. Şu tavşan miniş favori, yani tavşan diyorum. Kedi miniş favorim ve çiçek koleksiyonu, çiçek serisinden. Şu da çiçek serisinden. Çiçek koleksiyonu. Benim çiçek koleksiyonumun olduğunu küçüklüğümden bile bilmiyormuşum. Küçükken aldım bu minişi. Çiçek koleksiyonum varmış. Bilmiyordum. Neyse. Ee, buna pembe mi desem mor mu desem bilemedim çünkü <laughs> daha çok pembe var. Panda miniş. Kuş miniş. Çiçek serisi. İlk yani tek kirpi miniş. Yarasa miniş. Örümcek miniş. Aslında bunun ikizi var. O da şurada pericik. Onu koymayı unutmuşum. Pericik. Turuncu serisi. Aslında bu miniş değil ama ben yine de miniş serisinde kullanıyorum bunu da. Bunu da. Bir şey. Bu da kurbağa miniş. Çiçek serisi. Tek kurbağa miniş. Hmm, şimdi burada. <laughs> Bu kim? Ya arkadaşlar bu nasıl bir miniş? Yorumlara yazar mısınız? Bu nasıl bir miniş? Ya gözlerinin tipine bakar mısınız? Bu nasıl bir miniş?
Ee, kelebek miniş. Kelebek. Çiçek serisinden. Ee, bu da çiçek serisinden. Ee, yine e, ikizi var bunun. E, onun ikizi de beyaz serisinde de. Şur. <laughs> Aa, ikizler. Çok fazla ikiz minişim var benim. Her neyse, bunu da yatıralım çiçek koleksiyonumdan. Bir de e, şu şunu sormak istiyorum. Neden e, neden yengeç minişlerin topuzu var? Her neyse. Burada da evet köpek miniş. Ablası var bunun. Ablası. Bu da pamuğun yavrularından bir tanesi. Bir tanesi, bir tanesi, canım bir tanem. Burada da e, kelebek miniş biliyorsun. Yeşil Zoe. Yeşil Zoe. Ben ilk önce gördüğümde birazcık kız. Yani minişi birazcık mora be- Zoe'ye benzetmiştim. Ondan sonra neden mor değil? Neden yeşil? Acaba Zoe neden yeşil? Bakar mısınız? Ama neden yeşil olduğunu söyleyeyim yine. Marul yiye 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 yeşil oldu. E, bunu unutmuşum. Neyse, şimdi miniş koleksiyonumu birleştirelim. Şöyle. Pembe miniş koleksiyonum. Griler de araya karışabilir mi? Şunlar. Böyle bir topluluk oldu ama her neyse, beyaz miniş koleksiyonum. Yalnız miniş ikizler. Yazık onlara. Dara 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 dara. Evet. Evet evet. Kırmızı koleksiyonum. Mor koleksiyonum.
Canım ya benim kuş eldivenim vardı ya.
Her neyse. Ee, renkli miniş koleksiyonlarım pamuk. Pamuk. Yani ya. Pamuk dediğim gibi aslında daha şişkoydu. Öyle demesene. Bu hali daha güzel. İnternette bakmıştım, pamuğun şişko hali. Benim bir tane bile şişko minişim yok. Bu yüzden çok mutluyum. Şöyle renkli miniş koleksiyonu. Turkuaz miniş koleksiyonu. Ortaya bu karıştı.
Gri, mor, turkuaz, renkli, kırmızı, mavi, sarı, beyaz, yalnız siyah, pembe, yeşil, turuncu. Dediğim gibi bu miniş değil. Ve başka da yok <laughs> miniş koleksiyonu. Miniş gökkuşağım varmış. İlk önce böyle küçük minişlerden böyle başlamıştım. Ondan sonra çiçek böyle orta boy minişlere gittim. Bunlar da onların annesi babası zannediyorum. Ondan sonra büyüdü büyüdü büyüdü, bu kadar minişim oldu. Bence büyük miniş. Büyük miniş. Nasıl? Bana göre güzel. dokuz dakika oldu, ben o kadar çektim zannediyorum. Eğlenmişiz yani. Orada Pamuk ve Tarçın gelebilir mi? Pamuk ve Tarçın. Ya koleksiyonu mahvettik. Neyse ondan sonra geri gidersiniz yani. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorumlar yazmayı, bildirimleri açmayı ve Pamuk'un neden Pamuk'un yorum Pamuk'un şişko halini gören görenler yorumlara yazsın. Ya tamam tamam şaka yapıyorum. Yazmasın ya da Pamuk sinirleniyor. Zaten yorumlar kapalı olacak. Yazmak isteniz, isteseniz de istemeseniz de yazamayacaksınız. Ya videonun süsü işte. Neyse Pamuk gelebilir misin? Normalde Pamuk beyaz koleksiyonu çünkü şişko halinde beyaz. Ya söyleme. Ee, ama e, altı maalesef mor olduğu için onu renkliler koleksiyonu aldık ve Pamuk bu halinden çok mutlu. Yahoo! Diye uçacak mıyım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben? Anladık Pamuk hadi. Yerine geç, ben gidiyorum. Yerime geçtim. Ben de geçtim. Görüşürüz renkli arkadaşlar. Ve, ve beni şişko yapmayan arkadaşlar. Size biraz dans. Hadi görüşürüz. Bay bay. Beni şişko yapmayın. Lütfen. Köpeklere uyun. Ee, arkadaşıma uyun. Bay bay. Bay bay.